Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim yöreme ait olan karalahana yemeği tarifi vereceğim Allah'ın izniyle. Hadi hemen başlayalım. Burada 2 bağ lahanam var. Burada da bir kase barbunyam var. Temel olarak böyle ama diğer detayları aşama aşama göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunları doğramadan önce düdüklü tenceremize muhakkak suyumuzu koyalım ve kaynamaya başlasın. Doğradıktan sonra oraya koyacağız barbunyalarla birlikte. Burada bir detay vereceğim. Benim burada barbunyam yaş. Yani yumuşak. O yüzden suda bekletmedim. Lahanalarla beraber pişecektir. Ancak sizinki kuruysa bir gece öncesinden kuru fasulye mantığı ıslatmanız gerekmekte arkadaşlar. Şöyle bir kase dediğim yani 2 avuç kadar barbunyam var. Şimdi ben bunları doğramaya başlayayım. Ne çok ince ne çok kalın. Evet, suyumuz kaynıyor. İçerisine şöyle bir miktar tuz ilavesi yapacağız. Ardından doğradığımız lahanaları içine atalım. Eğer kaynamamış suyu atarsanız lahananız çok zor pişer ve acısını salmaz. Şöyle barbunyaları da ilave edelim. Dilerseniz barbunyaları ayrı bir tencerede haşlayabilirsiniz. Ben ikisini böyle bir arada hemen haşlayacağım. Şimdi düdüklünün kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, lahanalarımız yarı pişmiş. Şuradan anlayabilirsiniz. Şu sap kısmını şöyle ezdiğinizde yumuşadıysa artık yarı pişmiş bir kıvamda. Ben sosuyla pişirmeye devam edeceğim için tam pişirmeyeceğim. Buradan çıkarıyorum ve soğuk suyu alıyorum. Acısı iyice gitmiş olacak bu sayede. Karalahanam suyun içerisinde beklerken ben artık yemeği yapmaya başlıyorum. Şöyle yaklaşık 4-5 yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme aldım. Şöyle güzelce bir ısınsın. Isınan yağın içerisine bir adet büyük boy bir soğanımı güzelce doğradım miniklik. İçerisine de orijinalinde iç yağ vardır arkadaşlar. İç yağ ekledim şöyle 6-7 parça kadar. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Hızlıca yumuşamalar adına üzerine şöyle tuz ilavesi yapıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde soğanları kavurmaya bırakıyorum.
Evet, salçamız artık ben oldum diyor. Şimdi üzerine 1 litre yavaş yavaş su ekleyeceğim. Kaynar suyum var arkadaşlar bu arada. Bu aşamada artık bu iç yağlarını çıkarıyoruz. Suyumuz kaynamaya başladı. İçerisine lahana ve barbunyalarımızı alıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. İçerisinde normalde mısır yarması olması lazım ama elimde mısır yarması olmadığı için şöyle yarım çay bardağından biraz az bulgur ilavesi ettim. Bir tatlı kaşığından da biraz az, çünkü soğana da tuz eklemiştik. O yüzden tuzu ayarlayalım. Şöyle bir karıştırayım. Ve orta ateşte bulgurlar şişene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, karalahanam pişerken bir yandan ben de mısır ununu hazırlamaya başladım. 2 yemek kaşığı mısır unu var. Şöyle yavaş yavaş soğuk suyu ilave edip açalım. Karalahanayı patatesli yapan var. Ben mısır unlusunu sizinle paylaşıyorum. İçine muhakkak acı ekleniyor ama bizim çocuklar yiyeceği için acı eklemiyorum. Acı karalahanaya çok yakışır, tavsiye ederim. Şimdi bunu yemeğin üzerine ilave edip birkaç taşım kaynattıktan sonra serviste görüşürüz. Evet, lahana yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi rengiyle, dokusuyla çok güzel gözüküyor. Dumanı üstünde. Mısır unlusunu, patateslisini, her çeşidini yapabilirsiniz. Çok da sağlıklı bir yemek. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. O halde bize afiyet olsun. Siz de deneyin. Size de şifa olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.